Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 25 milyon helikopter almaya gidiyoruz. Şimdi telefonumuzu açalım. Biraz lag var sunucuda. 25 milyon 144 bin var. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane şerif silahlıyız. İki tane silah var bizde toplamda. 25 milyon almaya gideceğiz.
Hadi gidelim.
Hadi.
Bankaya mı?
Aynen bankaya gidelim. Dur, hangi banka? Çok hızlı gitme sen, çok hızlı gitme. Gözlerinde sıkıntı oluyor sonra.
Tamam. Bak şurada banka var, oraya gidelim.
Soldakine mi?
Hı.
Olur, gidelim.
Karakolun da orada.
Aynen.
Olmadı telsizden bağlanırım ben.
Ama top yüklü parayla gideceğiz ya. Burada sorun olmasın. Daha ileride alsak olmaz mı?
İki tane pistol var kanka, iki tane pistol. İyi mi abi?
Dur bakayım.
O zaman ben de tokatlarım onlara, sorun yok.
Lan çanta verin, çanta. Ha, bunu koyarım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Soyulursak bütün emekler boşa gidiyor. 1 3.
Kaça alacağım?
Dur. 1 250 bin oldu. Sür lan sür, kaç kaç sür. Kapıyı kilitle.
Sakin ol, sakin.
Bak polis görsek tamam, polisle bir şey yani hiç durma. Kimse durma. İnşallah soyulmayız lan. Düşünsene soyuluyormuşuz. 25 milyon çöp olur lan. Hii.
Oğlum soyulmayız, soyulmayız, korkma ya. Benim bak bir telsize bağlanırım var ya, 50 tane polis yerim oraya. İyi mi şu an gözleri?
Güzel güzel. Şimdi alacağız bakalım. Bundan sonra.
İstersen biraz hız yapayım. Hızlı gidelim.
Yok hızlı gitme çünkü çok o zaman şey oluyor. Deprem oluyor.
Anladım.
Böyle bile oluyor düşün. Çok drop yiyorum, anlamıyorum. Şimdi rest geldi, direkt gireyim dedim ama hala biraz lag var sunucuda. 20 tane polis var lan. Telsizimiz de var.
Bu aracı kaç ettin?
1 milyon.
Kime?
Salih abi ya. Salih Şahin Gaming Garaj.
Aşağıdan gideceğiz. Baki.
Heh.
Sen şimdi mekanikçisin ya.
Aynen.
Bende bir tane H6 var. Onun rengini değiştireceğiz. Kaça değiştiriyor?
H6 hangisi lan?
3 milyonluk var ya.
Beleş.
Beleş mi? İyiymiş.
Ben mekanikçiydim oğlum. Beleş alıyorsun her şeyi zaten biliyorum. Ananı bacını ya.
Sağdan.
Biliyorum biliyorum. Karış.
Git bakayım ha.
Basma ama bas. Burada da soyabilirler. Pusuya yatmış olabilirler, bas.
Aa olabilir lan. Şey olarak içeride falan.
<laughs> Ayağa kayıyor, yere düşüyor. Geçmiyoruz.
Oraya kadar bıraktım kanka, hadi. Koşma koş.
Hadi bismillahirrahmanirrahim beyler, alıyoruz.
Alma o. Hadi Maho. Para gidecek Maho.
Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyor lan 25 milyon.
Hayır.
Duster değil. Aha beyler bu. Bu renk değişiyor mu acaba? Dur nerede lan? Bu renk değil ya. Hı, bunu istiyorum ben. Bismillahirrahmanirrahim.
Nerede?
Aldık be. Gittim para. Atlayın atlayın. Bırak o arabayı, bırak, boşlar gel.
Binilmiyor kanka ya.
Bekleyin bekleyin. Heh bindi bak biri. Heh.
Hayır. Hayırlı uğurlu olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah ölmeyiz.
Aa,
<laughs>
Abi ilk defa bilmiyorum.
Sürmeyi biliyorsun değil mi?
Bu arada şey söyleyeyim mi? Rengi çok güzelmiş ha.
aynen. Güzel renk çıktı siyah.
Bunların rengi nasıl değişiyor?
Bu fulleniyor mu bunlar?
Yok. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Eyvallah eyvallah. Bunu şimdi nereye indirelim?
Hayırlı olsun. Motele.
Motoru indirmeyelim ya. Yasak değil mi?
Benim araç kaldı ya. Ben ona üzülüyorum.
Boşver sana 3000 vereyim ya.
Ya çok <laughs> ya Allah'ım.
Kapıları kapatabiliyor musun, arka kapıyı?
Dur ben Vale'yi arayayım da çeksin aracı.
Kapanmıyor galiba.
Bu
Oğlum öyle bir deprem var ki. Helikoptere bindim ben.
F3 kasından denesene be.
Yok, risk almayalım şimdi <laughs> bence. Ne olur olmaz.
Ben öleceğiz diye korkuyorum ama. Hadi hayırlısı.
Yanlışlıkla motoru falan kapatır.
Vallahi belli olmaz ha.
Kemeri takın, ne olur ne olmaz.
Takılmıyor.
Her kemer taksan da düştüğünde ölür. Sorun yok.
Dur bakayım. Şey işaretle.
Motelde bu. Oo.
Oğlum nereye gideceğiz biz?
Oğlum indirebilecek misin? <laughs>
İndir mi indir, onun sıkıntı yok da.
O zaman gel sen araba alalım ya.
Kimin?
Senin oradan.
Helikopterle nereye gideceksin ki oğlum? 25 milyon ben vermem şahsen.
Var ya.
Abi param var. Ne yapacağım şimdi ben parayı?
Bana veriyorsun.
Araba al, bana ver. Aynen.
Araba olmayan araba yok oğlum bende. Neredeyse.
Tamam. Olmayanlar da olma bir şey olsun. Bak mesela bende iki tane araba var.
Ne var sende araba?
Bir M8 var, bir S2000 var.
Oo zenginsin.
Ya bende de bir şey yok oğlum.
Tabii.
Bir M5S kasa var. Bir de J65 var.
Kanka inşaat işlenme. Sen şu malzeme bankasının üstüne indirmeye çalış.
Bak bak çok güzel bir moto alıyoruz oradan. Şey için GoPro için.
Nasıl indireceğiz lan biz bunu? Bilmiyorum da bu arada, biliyor musun kullanmasını öyle.
Mao sonra bana Mustang'i veriyorsun.
İçerisi de güzel ya.
Sen sürmeyi biliyor musun?
Tabii oğlum.
Çok iyiymiş.
Ben bunun
En son nerede sürdün?
Ben
şeyde Los Santos'ta. Diğer Los Santos.
Ha ha inşallah iyi sürüyorsun da.
Bu arada inemezsek üstümüzde pistol de var.
tam bana çok koymaz. Ben polisim de.
İnme.
Ya böyle sert iş mi olur ya?
Nah.
<laughs> Dur ineceğim, bekle dur.
Sen bak bak. Sen atla buradan, tamam mı? Ben süreyim. Stasyon yaparım.
Ben bunun akşam denemesini yapayım ya.
Hani tek başına sen indirme denemesi falan yap.
Ya Mamo senin süreceğin aracı ya.
Dur artık dur, nereye gidiyor?
Yemin ederim in ben süreceğim ya.
O.
Sürüyor mu ben?
Yok yok gitmiyoruz bir yere, gelin gelin. Abi bunlar beni öldürür. Lan beni öldüreceksin lan. Dün öldüreceksin öldüreceksin. İndir şuraya. Kaldırma, öldüreceksin beni bak.
Yapacağım buydu ya.
Tamam yapma, in in.
Hadi atla gidelim ya.
Hayır dur bekle. Allah Allah.
Yanlışlıkla ayağın kayıyor, düşüyorsun aşağıya.
Söverim.
Mao sana <laughs> bir tane vursam şu an düşeceğim.
<laughs> Oğlum onu yerine koy.
Yanına.
Ne olur ne olmaz.
Ya sen kim artistini? Gözünü seveyim. Sen kim artistini?
Atlıyorum ben. Ben atlıyorum.
Atlıyormuş dur.
İn in. Bekle.
Hadi bay bay.
Kanka ses yapma dur. Şu şey yapacağım. Allah'tan değil mi ses yapma dedim. Arkadaşlar ben bunu birazdan şimdi çözeyim bir iyice öğreneyim. Adam öldü zannettim arkadaşlar. Bunu ben iyice öğreneyim böyle profesyonel kullanayım. Kanalda bunu video beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz üzere 25 milyonluk aldık uçağımızı, helikopterimizi. Artık yeter. Bundan sonra para ihtiyacımız yok.
Lan.
Gerektiğinde kasarız, gerektiğinde kasmayız. Kanalda abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kal. Bay bay. Beni almadın, beni almadın. 1-2 gün geçti aradan. Ben bunu bayağı kullanmasını öğrendim helikopteri. Şimdi bakın size de göstereyim bakın nasıl kullanmasını öğrendim. Bakın şimdi bakın. Neler yapacağım. Hiç ölme. Bak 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 bak. Of. Aman aman aman. Bak daha neler var bak. İzleyin şimdi.